Bugün Labubu ve Sonny Angel açıyoruz. Mağazadayım burada, yukarısındayım. Hemen Sonny Angel'ı alıp geliyorum. Bir dakika. Şuraya uçtum. Hemen aldık. Şimdi bunları açıyoruz. Bak Labubu. Ben kendi serimi kırım böyle çok güzel. İlk Labubu'dan başlayalım. Hem Sonny Angel gelmiş, vermeyi unuttum. Sonny Angel'da var. Bunları ben kendim tasarladım. Şunu silikonladığım için böyle yırtacağım bir şey yok. O yüzden keseceğiz. Ben bunu kesmeye kıyamam. Neyse. Keselim oradan tam olarak. Zor kesiliyor çünkü silikonladım. Ama açılmıyor. Bildiğiniz gibi bir sürü labubu. Öldü kutu. Neyse bir olmaz. Böyle açıyorum. Çok kötü. Labubum yırtılacak, labubum yırtılacak. Böyle paketi böyleydi arkadaşlar. Mesela atıyorum ne labubular, ne tür labubular var. Ağlayan labubu, tamam mı? Koşan labubu, üzgün labubu, gülen labubu. Bunlar varmış. Ay açtım da labubumu yapacağım. Aa, labubumun kolu gitmiş. Ölmüş labubum. Öldü labubum. Labubum yırtıldı. Ama bana koşan çıktı. Sen öldün. Ben seni çöp atacağım. <laughs> Ben onun 20 saat. Şimdi Sonny Angel'da Sonny Angel silikonlamadım. Bantladım. Direkt böyle açıldı. Ben buradan kafası kırmızı gözleri olanı istiyorum. Bundan. Acaba o mu çıkacak? Bakalım, açıyorum. Hayır, bu da yırtılıyor. Hayır, yırtılamaz ben. Yırtılmaz değil mi? Yok, yırtılmıyormuş bu. Evet, bu yırtılıyor da ama yırtıl. Açtık. Onu yaptım, evet. Çok güzel yaptım. İlk önce görün. Yırtılmış mı? Yırtılmış. Yırtılmış. Ama ben bunu çöpe atmayacağım. Bu çok güzel. Ben aslında tabletime takacağım böyle. Aslında güzel olur ha. Şaka bakıyorum. Güzel. Aslında kötü değil, biliyor musun? Kötü değil. Ben taksam böyle. Ama takacağım ben bunu tabletime. Labubu gitti öyle labubu. Bunlar artık çöp. Hadi bakalım atalım çöplerimizi. Sonra Angle kutuma da atacağım. Attık çöpümüzü. Atalım çöpümüzü, diğerini de atalım. O kadar yaptım ben bunu. Ama sadece Sonny Angel sağlam çıktı. Öyle güzeldi yani.
Böyle videolar istiyorsanız bye bye. Ben açıyorum, yapıyorum ve alıyorum. Sesle de açacağım. Hadi bye.